Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bugünkü videomuzun konusu Kuranı Kerim'deki bilimsel ayetler arkadaşlar. Bunun yani açıklayacak olursak bundan 1400 yıl öncesinde bir insanın akıl edemeyeceği bilimsel ayetler, hele Mekke gibi bir yerde bunun Allah'ın sözü olduğuna delil. Arkadaşlar ilk ayetimizi şu an görüyorsunuz. Sonra onu asıl diye devam ediyor. Arkadaşlar burada insanın üremesiyle alakalı çok güzel bir bilgi verilmiş. Bir de evre evre anlatmış yani işte mesela biraz büyüteyim ben bakayım. Yani abi hapşurabilirsin o kadar da. Sonra asılıp tutunan bir. Yani bu buraya bakıyoruz. Yani bir çiğnemelik et diyor, böyle şeylerle özetlemiş yani. Böyle önce bir sıvı, sonra işte siz görüyorsunuz arkadaşlar. Sizce bunu 1400 yıl önce birisi keşfedebilir mi? Benim bunu anlatmama gerek yok zaten. Üremeyle alakalı ufak bir araştırma yapsanız belki bunu öğrenirsiniz. Bu bariz bilinen bir şeydir yani abi. Bu fen derslerinde de işleriz yani bunu. Geçiyorum. Ben işlemedim de daha o kadar detaylı olmayabilir ya da bilmiyorum. Buraya baktığımızda arkadaşlar gene mükemmel bir mucizeyle karşınızdayız arkadaşlar. Meyvelerle alakalı. Bütün meyvelerin ikişer eş olduğuyla alakalı. Arkadaşlar bununla ilgili gene de bir araştırma yapabilirsiniz. Bunun doğruluğuyla ilgili. Arkadaşlar bütün bitkiler ikişer eş olarak var zaten bunu. Yani bu bilinen bir şeydir yani hani işte yani ve bundan 1400 yıl önce Erva hapşırabilirsin, tamam, öksürebilirsin. Bundan 1400 yıl önce bunun bir insanın bilmesi, tahmin etmesi ve yanlış çıkma olasılığına rağmen kitabında paylaşması mümkün değil. Yani yanlış da olabilirdi. Diyelim ki bunu uydurdular, bir insan uydurdu ama yanlış çıkma ihtimalinden korkarak kitabında yazmazdı yani. Niye şey kalsın ki? Arkadaşlar bu bilimsel veriyi de araştırabilirsiniz diyorum. Mükemmel. Arkadaşlar gene bir yere bakıyoruz. O inkarcılar. Arkadaşlar bu ayet ben biraz büyüteceğim.
Bir dakika, görmüyorlar mı ki? Bakın arkadaşlar, burada çok şey bir ayetti. Ayettir. Aynen arkadaşlar, burada başlangıçta arkadaşlar burada Big Bang teorisi hakkında, ay Big Bang teorisi diyorum. Big Bang hakkında bir ayet. Diyor ki yani başlangıçta yerle gök bitişikti ve daha sonra arkadaşlar ne oluyor? Bir şey oluyor, patlama oluyor ve bunlar ayrılıyor ve Kur'an-ı Kerim'de bu yazıyor. Bitişikti ve onları ayırdık diyor. Gene 1400 yıl önce inen, 1400 küsur yıl önce inen bir kitapta bunu bir insanın tahmin etmesi ne kadar mümkün? Buraya geliyoruz arkadaşlar. Burada da gene mükemmel. Arkadaşlar yani burada da gene bebekle alakalı. Anne karnındaki 3 karanlık evreyle ilgili ve yani bu nasıl diyeyim? Bebek anne karnındayken geçirdiği 3 evre yaratılıştan yaratılışa geçiyor. Yani bir yaratılıştan başka bir yaratılışa geçiyor. 3 karanlık evre arkadaşlar, bu da bilimin keşfettiği, ancak 1400 yıl önce bunun mümkün değil birisinin keşfetmesi. Ve bir ayet daha var arkadaşlar. Ama ben onu maalesef yazdım da şu an onu bulamam. Yapabilirim, ben onu size söz olarak söylemek istiyorum. Zümer suresi miydi? Yok, bir dakika. Nereydi o ya? Arkadaşlar örümcek ah şansıma ya, neredeydi o gerçekten? Şu an gerçekten onun olmasını çok isterdim. Ama ben size söz olarak söyleyeyim. Arkadaşlar, örümceğin yuvasının hakkında bir ayet, bir benzetme de yapılıyor ve örümceğin yuvasını dişi örümceğin yaptığını söylüyor ayette. Ayetteki yapmak fiili Arapçada fiiller, mesela atıyorum İngilizce'de he, she dediğim zaman, she dediğim zaman o anlaşılır. Ama siz anlarsınız, bu bir kızdan bahsediyor. Arapçada da fiillerin söylenişinden o fiilin erkeğin mi yoksa kızın mı yaptığı, dişinin mi yaptığı anlaşılıyor Arapçada da. Fiillerde de farklılaşıyor yani erkek dişiye göre. Ve o ayette de dişi örümceğin yuvasını yaptığı yazıyor. Gene bundan 1400 yıl önce. 1400 küsur yıl önce inmiş bir kitapta. Arkadaşlar size benim tavsiyem, kendiniz arkadaşlar açıp okuyun. Dediğim gibi ilk videomda da dini videolarla ilgili paylaştım. İlk videomda da söylediğim gibi kulaktan dolma bilgilerle, dini yaşayarak ancak bilmeyerek cahilliğin içinde sürüklenmeyin. Okuyun, öğrenin, araştırın. Geri kalmayın, cahil kalmayın. Sadece Arapçasını değil Türkçesini de okuyup öğrenmeye çalışın arkadaşlar.
İlk videomda da zaten bununla ilgili konuştum. Hepiniz arkadaşlar bunu izlediyseniz görüşürüz inşallah. Bay bay arkadaşlar. Yani hepiniz onu izlediyseniz derken söyleyecek kelime bulamadım. Bir şey diyecektim, vazgeçtim. O yüzden öyle dedim. Bay bay arkadaşlar. Görüşmek inşallah görüşürüz. Videoyu da